Bir şey yaptım. Bir şey yaptım.
Ne bu? Yedim oğlum ben onu. Ananın amına. Senin orospu çocuğu.
Ne oluyor ya? Fireball.
Fireball. Orospu çocuğu öl. Fi freeze. Freeze. Magic, mi Magic Missile.
Please.
Amına koyayım şu lafı söyle, yakışıklı mı değilsin?
Fire nigga. Fire nigga. Kim lan? Bu bizim takımdan mı oğlum?
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Sen misin bu?
Çık dışarı. Çık!
Kim o yani?
Oğlum adam beni uzaya uçurdu. Ananı.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Oğlum adam beni anasının amına uçurdu.
Bir gecede yedim kafayı
Magic Missile.
Fire nigga.
Oğlum adam gök Fireball. Freeze. Işık at.
Allahu Akbar.
Allahu Ekber!
Freeze.
Allahu Ekber!
Fireball. Freeze.
Fireball.
Magic Missile. Öldüm ya. Magic Missile öldüm.
Magic Missile. Fireball. Freeze. Police freeze. Fire nigga. Fire nigga.
Gecede yedim kafayı silahın namusuna.
Yine battım.
Fireball. Okay okay bro, sorry sorry. Allah.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum? Adam!
Bir gecede yedim kafayı.
Ya neredeyim kanka, ben Everest'e çıktım amına koyayım ya.
Hepimizin gayretiyle Dağcılık Federasyonu'nun, Yapı Kredi'nin, benim, herkesin.
Allah kahretsin.
Fireball. Fireball. Füze gönderiyorum amına koyayım. Öyle bir büyü yok. Fireball. Orospu çocuğu. Magic Fireball. Kanka. Karıştırdım, büyüleri karıştırdım.
Amına koyayım, ne yaptım?
Öldürdün kanka.
Oha! <laughs> Bıçaklayabiliyorum. Adam bıçaklıyorum.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Ben tanıyorum. Bir
Öldürdüm.
Oğlum adamı niye öldürüyorsun?
Bıçaklayarak öldürdüm.
Ananı sikeyim, ben nereye düştüm?
Bir gecede yedim kafayı silahın namusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşun.